Aynen. 11 yaşındayken biraz erken. Ya öyle oldu işte evlenip güzel bir yuva kurmak falan filan işte güzel bir işe girip güzel para kazanmak falan filan derken sevmediğimiz ne varsa her şeyle mecburen karşılaşıyoruz. Neyse. Şimdi yani böyle saçma sapan bir şeyden başlayabiliriz. 25 Eylül biz bunu izledik mi? Büyük ihtimal izledik değil mi? Okey hadi bakalım. Kusura bakmayın böyle hala Anladım. bir aydır. Hala düzgün, solid bir şekilde sıçamıyorum ya. Saçma sapan abi böyle bir kalkıyorum, ishal gibiyim. Bir böyle yumuşak mercimek köftesi tadında sıçıyorum. Bir böyle pıt pıt iki parça bırakıyorum. Bir normal oluyor. Hala böyle solid bir şekilde şey yapamıyorum yani sıçamıyorum. Ne işte? Bağırsaklarımdan mı sorun var? bir doktora gideyim ya. Bilgisayarım mı, yalnızlık mı? Yalnızlık. Yalnızlık mı, arkadaşlarım mı? Arkadaşlarım. Arkadaşlarım mı, koçluk kariyerim mi? Arkadaşlarım. Arkadaşlarım mı, lol dünyasında yaşamak mı? Arkadaşlarım. Arkadaşlarım mı, Ferit mi? Ferit. Ferit mi, Kemal mi? Ferit. Ferit mi, sevdiğin kadın mı? Ferit. Ferit mi, bir milyon dolar mı? Ferit. Ferit mi, Twitch Rivals birinciliği mi? Ferit. Ferit mi, kendi oyun şirketini kurmak mı? Ferit. Ferit mi, safi mutluluk mu? Safi mutluluk. Safi mutluluk mu, sonsuz huzur mu? Sonsuz huzur. Ya <laughs> Neydi öyle? ya? Harita bulmaya mı? Hayır hayır nasıl yapıyorlar? Tamam işte ben de harita çünkü ya. şaşırdım 15 dakika ya. 15 dakikaya mı? Sesini yükseltmesin yazsan zaman. <laughs> <laughs> tamam tamam. <gülüyor> Kemal sen niye bağırıyorsun <laughs> ya? Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyordu. Tamam çabuk. abi <gülüyor> tamam. <gülüyor> Arkadaşlar <gülüyor> bak. Abi <laughs> tamam, tamam. Tamam dedik. Delirdi ya. adam delirdi yemin ediyorum. Tamam dedim. dedik yani. <gülüyor> <gülüyor> tamam. <laughs> Allah Tamam. Kemal delik. İlk ilk başta Ceyhan Belediyesi Adana. 5 <laughs> <laughs> Beş beş. 5 5 deyip duruyorsun abi sabahtan beri. Ben demiyorum oğlum sahibi senin ama. Turbo var diyorsunuz. Ne turbo? Nasıl yani? Bir dakika nasıl? O demiyorsa kim diyormuş? Ses kaydı mı almış? Ya. Ay ben şaka gibi ya. oğlum. Topaş lan bu. Hastasına falan diyorlar ya hikaye al. Topaş'ın hastalığı falan olmaz ya. Yani yok neymiş? Hastasıyız lan? Topaşçıyız yani yok para yok adamda ama. Ay ya. Yani bunu biraz daha kibar bir şekilde anlatsaydın eğer ki yani evet haklısın ama bu şekilde de değil yani. <laughs> Erkeklerin ufak da olsa bir kalbi var bu kalbi severdiğimiz zaman bize rica ediyorum kırık olarak çöre tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> Yalnız bu kadar da güzel bir şey söyleyeyim. Sonunda thanks. Ufak da bir olsa ne? Sen de ufacık varsa, ben de kocaman varsa, e kocaman kalbi küçücük kalp nasıl kaldırsın? Kırılır tabi. Yani şu an ona sinirlenmedim ama kalple eşit olsun demeye çalıştım aslında. Cık cık. O yüzden erkekten ufak da olsa bir kalbi vardır ne demek? Yani ben çoğu erkekten çok daha duygusuz bir insanım mesela çoğu ilişkiler konusunda. Yani cinsiyetçilik yapmayın. <laughs> Kemal suyu al. Suyu al Kemal madem geldin geldim. Ben alayım. Telefon merhaba. Chat adam arkasına döndü. Abla adamların yanına gidip sol mouse tıkına tıkla. Tamam. Ay chat ben bu oyunu oynayamayacağım. Chat ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Burada şiddet var chat. Abla sadece oyun gerçekten. Bu kanala özel olarak bir şey söylemek istiyorum. Bana garezin mi var? Gerçekten bana garezin mi var yani? Çok merak ediyorum ya yeter. Ben şiddet uygulamıyor. Olsun chat ben şiddetin her türlüsüne karşıyım. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Ya. <laughs> yeah ya. Tam bir oyunda şiddet var diye oynamak istememem çok normal bir şey bence. Kötü örnek olmak istemiyorum kimse. Mantıksız mı? O kadar da değil. Yani yani. yani. 9. uzun süredir gözlük takıyorum. Şu an ilk defa göz göze temas halindeyiz. 7 saniyeden fazla bakıyorsan bilin ki sizi sikebilir. Çünkü bunu hak ettim. bana gerçekten çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Oyun oynuyorum ya. Çıkar at şunu. Melis aç şunu ya. Tamam Murat Paşa Antalya. Bir daha söyle Murat Paşa Antalya neresi yani? Şair Adem Dede Caddesi No 10 bölü A Yüksel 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 Ne yükselip? Etiler Şair Adem Dede Caddesi No 10 A E yüksel yüksel yüksel, yüksel. Etiler Orospu öyle değil. <laughs> Ay bu ne? Bu arada koltuktan ses geliyor. Bakın yanlış anlamayın sakın. Böyle bir olay bir kere daha yaşanmıştı Elanur'da ama şöyle bir ses var. Haberiniz olsun Elanur'daki gibi Yani haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim birkaç kere yapayım da gidip geliyor sürekli. Klip falan nasıl? ya saçmalamayın. <laughs> saçmalamayın Allah aşkına benim sinirim boz. <gülüyor> <Ya>. <gülüyor> saçmalamayın. Koltuğuma ne yaptılar bilmiyorum ama Ankara'dayken birazcık mahvetmişler. <laughs> ya. Hayır bakın gerçekten ileri geri gittiğinde abidik gubidik bir ses çıkarıyor chat. Bak. <laughs> ya chat. Rica ediyorum yapmayın ya. Hayır bilerek üst üste yaptım ki bunun kıyımı alındığında asla ve asla elada çarpıtıldığı gibi çarpıtılma şansı olmasın. <laughs> İstersen geldi. Terbiyesizlik yapmayın. Saçmalamayın. Abla iki saat. Ya hayır ya. Nerede böyle abidik gobidik saçma sapan bir şey var onun içine beni tıkıştırıp paylaşıyorsunuz ya. Siz de var ya gerçekten. Abla yavaş. Ela gerçekten. Hayır saçmalamayın. Bakın tekrardan gösteriyorum ve o pozisyonda kalayım ki o iğrenç ses çıkmasın. Zaten hiç hoşuma gitmiyor. Koltuğum bozulmuş herhalde anlamadım. Şimdi şöyle çal... Bak böyle yattığın zaman kendine doğru geliyor tamam mı? Böyle durmak istiyorum ben de dik durayım ki rahatsız... Ama biraz rahat... Yapacak bir şey yok ya. i̇fade edemedim kendime. İzleyin işte. Sese takılmayın anlamında. Anda de kesintisiz bir saat. Ya saçmalama ya. Saçmalama. Allah Allah. Vallahi yemin ediyorum böyle bir video çıkarsa direkt telifi yapıştırırım ya. Bir saat boyunca bunu başa alıp şey yapmam videosu çıkarsa. Kendini çok fazla savundun kesin suçlusun. <laughs> Aynen böyle kalıplaşmış şeyler var ya. lan reis banlarım seni git lan savaşa banla ne diyor ya reis suçluluk psikolojisi aynen suçluluk psikolojisi kendimi şey ifade etmeye çalışıyorum <laughs> neyse inanmazsan inanma şimdi bu da inkar psikolojisi değil mi Salak <laughs> <laughs> ben de lan öyle değil öyle değil sesini yükseltme ananı sikin <laughs> şey mepi ma yükselt neresinde Antalya'nın sorum. Ananız sürü ekip var ya. 5 gün aynı evde oldu ayakta kaldı. <laughs> <bir> şey. <laughs> Murat Paşa'dan. Bak şimdi git. Abla annemin cüzdanından para çaldım. O da benim biricik ablama helal olsun ve nasıl abone. olacağım. Olası kahr etmesi öncelikle boğuluyordum çünkü. 20k bot iyiymiş nereden aldın? Bilmem köpekliğini yaptığın adama sor. Belki iftira atıp kendi kullanıyordur. Her şey değil bir açayım. Abo. Bir şey, ben düşman atayım. topraklarını bilmiyorum tamam. ya. Savaş mı var? Ben hiç bilmiyorum. Kim kimle küs, kim kimle küs değil. Kim kimle arkadaş. Hiç de ilgilenmiyorum aslında da. Şimdi artık her şey... İyi görüyorsunuz değil mi hmm. Chat? Kendi kullanıyor durum. Her şeyi bir klasör açayım. Ona buradaki her şeyi buraya atayım. Tamam. Şimdi artık her şeyi görüyorsunuz değil <laughs> mi Chat? Neydi? Ben anlamadım. Deniz bu TikTokları biz daha izlemedik. Yeni mi akım? Ne akımı? Anlamı ne? Tamam akımın manası ne? Neyi anlıyorsun ki anla? Galiba ne anlar? İnce. Yine mi sapıkça? Pek hoş değil ha geçiyorum. Artık Abi niye böyle akımlar çıkıyor sürekli? Ya ne güzel işte kız kafasını sallıyordu o trend olmuştu o olsun yine daha iyi. Tarih seni sönü zülüm. 10 dakika boyunca küfür etme 100 TL. <laughs> Parayı görünce hemen Tamam ama Ay sikiyim Ya Can çıksa oyu çıkmaz çok güzel çekerdin bu, da bir akım mı acaba arkadaşlar yani Sen not mu aldın? Yok Sürekli bir aşağı bakıyorsun da Yo. Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada? maça Lise geçtim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <laughs> Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <laughs> Beynimdeki her şey aynı ortaya karışık. Tarafımı belli etmemeye çalışırken ben. <laughs> aynen. Rengim belli olmasın. Sesi aç. Al amına koyayım. Al. Şimdi nasıl geliyor sesim? Daha mı iyi oldu? Deneme 1 2 3 4 5 6 7 8 5 4 3 2 1 Aa diye bağırsam duyar mısınız beni? YORUM! Abo. Geliyor mu? Abo. hiç beklemiyordum. Çok farklı bir şey bekliyordum. <gülüyor> <gülüyor> o ne ya? Ya ben böyle şey falan bekliyorum. Hani bir hani böyle temizleyince yarım bırakılıyor ya onlardan Ya bir şey söyleyeyim şu arka planı daha mı kötü? Allah bir şu siyah ekrana bakın bir de şuna bakın. Lütfen bak kulaklığın bakın ne kadar güzel. Burada incecik narin bir tane kulaklık inmiş. Arka planda şehir tam gözükmese de en azından ayak kalkınca gözüküyor. Koltuk falan bir de burada siyah. Eskisi, eskisi daha iyiydi değil mi? Havuzu görünce kötü hissediyoruz. Oh, eksi. Siyah daha kötü. İnsan bir şey oluyor değil mi? Sanki böyle ne bileyim daralıyor yani. Benim mesela